Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuğkan. Bugün sizlere rehber videosu paylaşıyorum. Ee, bu rehber videosunun asıl amacı aslında e, test tüpü bulamayan arkadaşlara yardımcı olmak. Yani test tüpü bulamıyorum, satın alamıyorum diyenlere farklı bir yöntemle karıncalarını nasıl bir süre veya uzunca bir süre idare edebileceklerini göstermek e, amacıyla bu videoyu çekiyorum. Ama konuya girmeden önce size bir duyurum var. Ben üçü ile on üçü arasında tatile gidiyorum. Bu tatilin asıl amacı tabii ki de dinlenmek, fakat e, size güzel videolar çekmeyi de planladığım için farklı bir bölge tercih ettim. Daha böyle doğa ile iç içe olan bir yer. Hem su altı, ben dalışla yapıyorum, belki bilenleriniz vardır. E, tüpsüz tabii dalış yapacağım. Hem su altı hem de doğada, ormanın içinde, dağda artık neyse canlıları biraz daha yakından tanıyalım şeklinde o Belgrad Ormanı'ndaki video gibi video gelecek. Sonrasında ise tatil dönüşü çok güzel planlarım var. Ee, bu planlar doğrultusunda hani hareket edeceğiz ama bu süreçte şu on on beş gün boyunca böyle her gün iki günde bir, bir günde bir video gelmeyebilir. Gene aynı sürede kalmaya çalışacağım fakat işte stoklu video çekeceğim artık. Bugün mesela çok yoğun olmama rağmen iki tane video çekeceğim. E, Gecko ve atölye vlogu arkadaşlar. Yani ben bu formikaryumları, zamazingoları, cartları, curtları nerede yapıyorum, nerede imalatını gerçekleştiriyorum. Böyle bir atölye vlogu çekeceğim. Neyim nerede, ne hangi malzemeler kullanıyorum gibi gibi. E, zaten biliyorsunuz tatil dönüşü muhtemelen Allah izin verirse otuz otuz beş bin arasında olursak e, kendimi de tanıtacağım bir video gelecek. Gecko gelecek. Yılan yumurtaları ile ilgili bir video gelecek. E, sizler için çektik onu da, çektim yani. E, çok güzel videolar gelecek ama biraz sabırlı olun. Birazcık e, idare edin beni. Sonrasında karınca çiftliğim, kar, karınca çiftliğim, karınca çiftliğim için e, bir yer bile tutmayı planlıyorum ki size daha iyi bu hobiyi e, anlatayım, göstereyim, ben de daha rahat hareket edeyim diye güzel düşüncelerim var. Gelelim konumuza. Test tüpü bulamıyorum. Test tüpü nereden alacağım? Test tüpü yok yok yok. Ya nasıl yok? Ama tamam. Yoksa yok. Ben <laughs> daha farklı bir yöntem anlatacağım. Eczaneye gidiyorsunuz. Bir tane şırınga alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şırınga elli kuruş, yirmi beş kuruş, bir lira, artık neyse bölgenize göre değişiyor. Boy boylar var. İşte bu mesela onluk şırınga. Bu iki buçukluk. Mesela iki buçukluğu Tetrimorium'a, Lasius'a vesaire işte daha ufak türlere yapabilirsiniz. Onluğu e, Camponotus sanctus gibi daha büyük hacimli karıncalara yapabilirsiniz. Peki ne gibi şeylere dikkat, ne gibi detaylara odaklanacağız, nelere dikkat etmeniz lazım? Öncelikle şırıngayı satın aldınız, söktünüz, paketini attınız. İğnesini söküp attığınız zaman bunların gördüğünüz gibi uçları İğnenin takılı olduğu yer açık. Şimdi siz buraya su doldurup basarsanız taşıyacaktır haliyle. Şimdi şu arkadaki aparatları da çıkartıyoruz. Bunlar bizi hiçbir ilgilendirmiyor. Gördüğünüz gibi halimiz bu. Şimdi burada bir takım işte çizgiler, mililitre hesapları, yazılar falan var. Bunlardan hoşlanmıyorsanız ee, ya aseton satın alabilirsiniz ya da evde kullananınız varsa pamuğa asetonu bandırıp yavaşça silerseniz bu yazılar da çıkar. Yani size şeffaf, şöyle arkası gibi temiz bir görüntü oluşturur. Gelelim diğer konuya. E bunun içine su dolduracağımız ucu, ucu açık dedik. Nasıl bir cümle kurdum lan? Bunun içine su dolduracağız ama ucu açık dedik. Bu ucunu kapatmamız lazım. Peki nasıl kapatacağız? Bir, sıcak silikon. Böyle bir zamazingo ile. Hatta durun şunu bir prize takayım, takmamış. Şimdi sıcak silikon zararlı değil mi diyeceksiniz? Zararlı olabilir. Ama bunu engelleyecek yöntemler de var. İki, hop, <clears throat> şuradan alalım. Ne büyükmüş bu da. Akvaryum silikonu. Bu zaten en tercih ettiğimiz şeylerden bir tanesi, malzemelerden bir tanesi. Hiç zararı yok. Üç, alüminyum folyoydu, pamuktu vesaire şu uç kısmına tıkayabilirsiniz. Ama ben şu an size pratik olsun diye sıcak silikon kullanacağım. Sıcak silikonun suyla temasını engellemek de sizin elinizde. Şöyle göstereyim. Bakın ucundaki, bir de iğne alayım. Sıcak silikonu ben şimdi e, buraya süreceğim yani, bakın şu noktaya. Bunun bir gerisine, yani şuralara herhangi bir şey tıkayabilirsiniz. Mesela alüminyum folyo sıkı sıkına tıkadınız şuraya küçücük. Hatta silikon atmanıza bile gerek kalmayabilir ama ben gene de garanti olsun diye anlatıyorum. Bunun içine pamuk, alüminyum folyo tıkayabilirsiniz. Sonra sıcak silikonu ucuna basarsınız içine. Ne olur? Ee, en, tamamıyla suyla teması engellenebilir. Hayal gücünüzü hep söylüyorum. Yani bu işte kusursuz aman buraya sıcak silikon konulmalı diye bir şey yok ya. İstediğinizi yapın. Yeter ki karıncanın nem ve su alabileceği bir alan olsun. Tek derdimiz bu. Şimdi sıcak silikon, bakayım ne oldu? Daha ısınmamış. Dediğim gibi eğer silikon, normal akvaryum silikonu, yaş silikon kullanacaksanız burayı ağzına kadar doldurun. Hiçbir engel yapmanıza gerek yok. Zaten herhangi bir salınım yapmıyor. Suya zarar vermez, hayvanlara zarar vermez. Basın akvaryum silikonunu bunun içine. Bırakın yedi sekiz saat, on saat, hatta bir gün kurusun, taş gibi olsun. Küçük bir alan olduğu için hemen kuruyacaktır. Sonra doldurun suyunuzu, basın pamuğunuzu, iş bitti. Ama sıcak silikon şu an hani videoluk iki üç saniyede işi bitirebileceğimiz bir yöntem. Isınmasını bekliyorum. Isındı. Şimdi sıcak silikonu şöyle ucuna, göremiyorum ki kameradan. Hı.
Sıcak silikonu sürdüm. Tabii yani olması gerektiği gibi sürmedim. Siz biraz daha içine doğru ittirebilirsiniz veya e, işte dediğim gibi normal silikon kullanıyorsanız doldurun zaten şu e, suyun bittiği yere kadar veya da başladığı yere kadar doldurun. Şimdi bu kuruyacak. Sonrasındaki işlem tamamen test tüpü nasıl hazırlanırdaki işlemle aynısı. Şimdi bu kururken size başka bir yöntem anlatacağım. Şırınganız da yok ama şırınga alacaksınız. Fakat kraliçe karınca buldunuz. Ne yapacağım ulan ben şimdi dediniz. Adam anlattı şırıngayı da şırıngam, şırıngam da yok dediniz. Abi yapacağınız şey çok basit. Evinize gittiniz veya evinizde de değilsiniz ya. Sokakta kraliçeyi buldunuz. Bir, herhangi bir marketten yakınınızdan plastik pet şişe alabilirsiniz. O hani bardaklar vardır ya, bir liraya satılır on tane. İçine işte meyve suyu falan iç diye böyle plastiktir. Satılır onlar. Onları iç içe takarak altlarında birer santimlik boşluk yaratabilirsiniz. İki, eve geldiniz, karıncayı bir şekilde cebinize koydunuz. Ne bileyim yanınızda zaten plastik bir kap taşıyorsunuz, onun içindeydi. Ama şırınganız yok, test tüpü tarzı bir şey yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz. O zaman bir tuzluk, bir bardak, herhangi bir şey, herhangi bir kap kullanabilirsiniz. Kafasındaki kısım, kapağındaki kısım delikli olmayabilir. Buraya alüminyum folyo takarsınız, delersiniz. Ee, buraya streç film sararsınız, küçük küçük delersiniz. Yani sınır yok, onu anlatmaya çalışıyorum. Üstüne ne bileyim, ya dosya kağıdı sararsın, dosya kağıdı geçirirsin buraya, bantlarsın, gene delersin. Anlatabiliyor muyum? Yani çok şeye takılmayın böyle, ya ben o malzemeden bulamıyorum. Ya bulamıyorsan ne bileyim işte böyle bir şey üretebilirsin. Yalnız bunu yapmadan önce, kızar gibi anlattım. Yalnız mutlaka ve mutlaka, şimdi bununla diye test tüpünün farkı ne? Bunun içinde su yok, su koyamıyoruz. O zaman yapacağınız şey bir tane pamuğu yuvarlayıp içme suyuyla ıslatıp içine atmak. Bu hem nem hem de e, karıncanın su içmesine yardımcı olacaktır. Sonra dediğim yöntemlerle kapatın ağzını, alın size idarelik bir yer. Test tüpü buldunuz. Şimdi ben bunun içinden nasıl çıkartacağım diyeceksiniz. Abi şu yaptığınız mekanizmaya takın hortumu. Zaten hortum artık, hortum da yok derseniz yani yapacak bir şeyim yok. Yapmayın Bobby kardeşim yani Allah Allah. Hortum bulun, gidin akvaryumcuda alın. Veya ulan pipet kullanın, kamış kullanın <laughs> yani öyle söyleyeyim. Buraya takarsınız, bunu yan yatırırsınız, burayı aydınlık tutarsınız, buraya da yapacağınız şırıngayı bağlar, e, transferinizi gerçekleştirirsiniz falan filan. Gelelim, bu kurudu mu? Kurudu. Bundan sonraki işlem bildiğiniz aynı zaten. İçine suyumuzu koyuyoruz. Yeterli. Sonra pamuk alacağım bir saniye. Oh, biraz fazla aldım. Böh. Yok olmaz. Pamuğumuzu aldık. Aynı test tüpünde ne yapıyorsak <laughs> Ne kadar çok. O ışık kendi kendine indi aşağı. Pamuğumuzu aldık. Çubuğumuzla. Bakın yine elli kuruşluk çubuk bu. Kamerayı sallamayın. Taktık. Tabii ben pamuğu maşallah çok koymuşum ama gene de iş yapar. Buyurun size test tüpü. Buradan karıncanız su da içebilir, nem de alır. Diğer kısmına şu aparatı takmayacağız tabii ki de. O aparatı takmadan popo kısmına bunun pamuğu tıkıyoruz. İşte size şırıngayla basitçe bir test tüpü. Aynısını ufak boyda yapabilirsiniz. Bunun işte bu boyları falan da var hani. Abi ben bir kraliçe buldum yetmiş iki santim derseniz bunu kullanırsınız. Sonu yok. Ama basitçe bu şekilde. Şu yaptığım şey var ya, elli kuruşu geçmiyor ha. Yani ya test tüpleri bir buçuk lira bir lira çok pahalı derseniz işte alın size test tüpü. Bunu kullanın. Ee, değiştirmek istediğiniz zaman yenisini yapın falan filan. Bu yöntemde geçici, hani böyle hiçbir şey yoksa elinizde kraliçe varsa uygulayabileceğiniz bir yöntem. Evet, mevzu buydu. Test tüpünü yaptık. Asetonla da silmek istiyorsanız silin. Bu da bir küçüğü olsun. Bunları da artık atarsınız. İğne batmasın elinize, dikkat edin. Başka da aklıma gelen bununla ilgili bir yöntem yok arkadaşlar. Ee, kendiniz üretebilirsiniz. Geçen gün mesela Ö S Y M kutusunun içine e, aynı anlattığım gibi böyle pamuk koyup ıslatıp küçük küçük delikler açıp bir arkadaş kendine formikaryum tarzı bir şey yapmış. Yapın. Hayal gücü size ait. İstediğinizi yapın, karışmıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Zaten kameranın şarjı da bitiyor. Şarjı. Hep bu muhabbete takılıyorum. Kamerada zaten sıkıntıda. Ee, videoyu kapatıyorum ufaktan. Dediğim gibi çok güzel sürprizlerim var. Ee, az sabırlı olun, bana biraz destek verin o konuda. Ondan sonra zaten e, yayınlardı, oyunlardı. Daha çok sürprizim var, çok planım var. Onları tek tek size anlatacağım. Umarım o yap, yap, yapacağım yeni sistemlerde, yeni işte planlarda e, desteğinizi alırım. Zaten neyse söylemeyeceğim şimdi, söylemeyeyim, boş ver. Arkadaşlar beni izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. E, böyle rehber videoları gelsin, ince trikler, işte hileler hoşumuza gidiyor derseniz de mutlaka yorumlarda bildirin. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.